Evet arkadaşlar, X P Pen Star G altı yüz kırk S Canvas Beton'dan sipariş verdik. Grafik tablet, bilgisayarda veya tablette ekrana kalemle yazabilmek için, çünkü mouse'da olmuyor. Ders anlatırken veya ekranda çizim yaparken böyle bir ürüne ihtiyaç vardı. altı inçe üç nokta yetmiş beş inç basınç seviye, basınç algılama özelliği var. İşte içinde yirmi tane uç olduğunu söyleniyordu. Bakalım şimdi bir açınca belli olacak. U S B'den çalışıyor. Bu şekilde tabletin kendi çıkıyor arkadaşlar. Altından da çeviriciler mi? Bunlar bu X P P'nin ana distribütörü Canvas Beton'muş arkadaşlar. Başta biraz şüphelendim çünkü beş yüz seksene falan filan satanlar vardı bu ürünü. beş yüz kırka falan. Ben dört yüz on dokuza aldım. Öyle Google'da arattım. İlk önce hepsi buradan direkt alacaktım. Baktım. Ee, bir de dedim başka yerden bakayım. Arada bayağı bir fiyat farkı vardı. Şüphe ettim gelir mi gelmez mi diye ama geliyor. İçinden az önce video çekmemiş. Ya açtım ben şu kutuyu da poşetini. Bu arada video durmuş. Telefon geldi. Şöyle bir kalem çıkıyor arkadaşlar. Bu ucu değiştirilebiliyor bu kalemin. Dokunma hassasiyeti var. Telefonlar için Type-C ve mikro girişler var. Şöyle U S B çeviriciler. İçinden yirmi tane ince uç çıkıyor. Uçları değiştirmek için böyle bir aparat çıkıyor arkadaşlar. Kalemin ucundaki uçları değiştirmek için. Bir de böyle bir yapışkan sticker gibi bir şey çıkmış. Ve bilgisayara bağlamak için de böyle bir ara kablo çıkıyor. İşte garanti kağıtları, kullanım kılavuzu falan filan bunlar da burada.
Bu grafik tablet ne için kullanılıyor? Grafik çizim yapmak için veyahut da ekrana işte yazı yazabilmek için, bilgisayar ekranına hassas yazı yazabilmek için, ders anlatırken falan kullanmak için. Ee, bu ara bunlar mecburen meşhur oldu. Sokağa çıkma yasaklarından dolayı, bu virüs hikayelerinden dolayı. Ee, bunun daha küçükleri de var piyasada. Bu orta halli bir şey. altı inçe üç nokta otuz bir, üç nokta yetmiş beş inç. Bir arkadaş da ben bunun daha küçüğünü gördük. Dedik az daha büyüğü olsun. Çünkü ilk defa kullanacağımız için küçüğünü ekranla kombine edebilmek zor olur diye. Böyle bir şey. Ee, bir büyüğünü alalım dedik. O dört yüz liraydı. Bu da dört yüz on dokuza geldi. Normalde beş yüz elli civarında, beş yüz yetmiş civarında satıyorlardı. Denk geldi, bir yerden aldık. Yani küçük fiyatına büyüğünü almış olduk. Bizim de işimize geldi. Ürünün genel görünümü bunlar. Şuralarda kısa yol tuşları var. Anladığım kadarıyla. Kalemin üzerinde de yine kısa yol tuşları tahminim var mı? Bir açıp bakalım. Evet, kalemin üzerinde de bu şekil atanabilir. Sağ tık, sol tık, klavyedeki şey, mouse'daki gibi sol tıklama, sağ tıklama atanabilen tuşlar var arkadaşlar. Ee, genel manasıyla ürün hoşumuza gitti. Fiyatına göre çok güzel. Yani zaten yurt dışından da yüz lira düşüğüne falan geliyordu. Gümrük mümrük işleri riskli falan. Hiç uğraşmaya gerek yok diye buradan direkt verdik siparişi. Geldi. Başta dediğim gibi bu canvas beton ne alaka dedim ben. Acaba gerçekten şey mi? Ama farklı bir isimde, Tekno bilmem ne diye farklı bir isimde, Tekno Plus mıydı neydi? Ayrı bir şirket ismiyle de satıyor başka bir satış sitesinden. Ben ee, Trendyol'dan aldım. Oraya göre daha uyguna geldi. Aynı sitede farklı dört yüz yetmiş dokuza satıyordu. Trendyol'da dört yüz on dokuza satıyordu. Riske girdik, aldık. Ve şansımıza da iyi çıktı. Evet, herkese teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, kurulumunu yaptık cihazın. Şu sitede driver'ı indiriyorsunuz. X P Pen pen nokta com'dan driver'larını indiriyorsunuz Windows'a göre. Kurulumunu yapıyorsunuz. Bu P D F'lere bakın şöyle not ekle denen bölüm var. Buradan kalemi seçtiğiniz zaman kalınlığını, inceliğini yazacağınız. Ben en inceyi seçtim. Bu rengi seçtik. Bu şekil böyle ekrana yazabiliyorsunuz. Soruları çözüyorsunuz.
Buradan da bu şekilde siliyorsunuz. Basit huzur normal mouse'a dönüyor. Buradan kapatıyorsunuz. Üzerinde ta, ucu hassasiyet şeyi var. İçine girdiği zaman okeyleme yapıyor. Üzerindeki tuşlardan da mesela sağ tıklıyorsunuz. Şuraya bastım, ben değiştirdim. Sağ tık normalde buradaydı. Buraya aldım. Değiştirebiliyorsunuz. Sağ tık. Burası da bu şekilde sağ tık oluyor. Çocuk bir resim açmış mesela. Üzerine çift tıkladığınız zaman klavyenin üzerinde böyle kısa yol tuşları var. Bunları kendiniz atayabiliyorsunuz. Mesela bu en üstteki ayarların menüsünü açıyoruz. Buradan sertliğini, şuradaki kısa yol tuşlarının hangisini ne yapacağını bunlardan değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben kalemle geleyim mesela buraya. Pardon. Buradan tıkladığım zaman kalemle işte sağ tık, bir işlem yapma, işte kalem olarak kullan, silme olarak kullan, program çalıştır, fonksiyon tuşu olarak yap diye böyle atama yapabiliyorsunuz tuşlara. Standardı düzdü. Ben biraz daha serte, sert basmaya yönlendirdim. Ee, acemisi olduğumuz için işi. Ekranın nerelerini kapsayacağına dair böyle bir ayar var. Full screen yaptık. Belli bir kısmına da yönlendirebiliyorsunuz ama o sağlıklı olmaz. Default ayarı da var. Ayarlar bu şekil kalsın. Pratik bir şey arkadaşlar. Kullanımı kolay. Ee, ekranda işte şeyi yeterli. Hassasiyet olarak işimizi görecek bir şey. Ha, resim çizilir mi? Çizim yapılır mı? Çok sağlıklı bir çizim yapılacağını zannetmiyorum. Onun için daha profesyonel şeyler almanız lazım. Biz bunu normal işte ders anlatırken kullanmak için aldık. Ee, işimizi de şimdilik görüyor gibi. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın.